Merhabalar arkadaşlar. Hepinize günaydınlar. Böylesi güzel bir Giresun gününden hepinize mutlu günler diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu seradaki biberlerimi toplayacağım birazdan. Bunlar da acı biberlerim biliyorsunuz. Bakın onlara ne güzel kızardılar. Evdekiler kurudu önceki topladıklarım. Bunları da toplayacağım. Ben şimdi nereye gidiyorum? Şöyle mutfak çöpüm var. Yani ne var? Yumurta kabuğu, çay, kuru çay çöpü. Çayın kuru çöpü işte hani. Ondan sonra patates, soğan kabukları, meyve kabukları. Pişmiş bir şey yok içinde asla. Onlardan ben kompost gübre yapıyorum biliyorsunuz. Şuradaki çuvallarım kompost gübre çuvallarım. Bunu o çuvalın içine dökeceğim. Yukarıdaki poşette de şey var. Boşalttığım poşetleri var. Onları da alıp çöpe götüreceğim. Şurada da bir tane incirim var bakın. Çuvala bıraktım gübremi, onun içine şey dolmuş, yağmur suyu. Onun altını deldim. Hemen dönüyorum. Ve bakın burada ne var. Hemen ne gördüm. Başka var mı? Şurada küçücük bebeği var. Kendisi yok. Artık sökülmesi lazım bunların. Lahanalarıma önceki gün gübre koymuştum. Bakın onlar şimdi bundan sonra kendilerine gelecekler. Şu bacakları, kökleri gelişecek. Henüz iyi durumda değiller. Yani iyiler de çok daha güzel olabilirler. Bir de ben bel yardımıyla onların diplerini şöyle gevşetmem lazım. O zaman daha güzel olacaklar. Bak. Dolma biber 1. Dolmalık biber 2. 3. Şurada 4. Burada 5. Burada 6. 6 tane biberden dolma olmaz. Şunlar da büyüsün. 7, 8, 9, 10. Şu da var. Orada da var. Yine de var bir 10 tane. Dursun bakalım onları bir şeylerle birlikte yine dolma yaparım. Bu biberler hepsi arkadaşlar seradakilerde, bunlar da güzle birlikte dökmelere doyamadılar. Ne oldu bunları anlamadım. İyi ki sökmemişim. Bakın.
Bakın şuna. Bakın şimdi. Bu acı biber. Ay, severim ben seni. Şimdi size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Hatta iki şey göstereceğim. Önce şunu göstermek istiyorum. Bakın bu pırasaya. Buraya pırasa dikmiştim ya. Pırasamın böyle nasıl kalınlaştığını, nasıl geliştiğini göstereceğim. Bakın parmağım bu. Pırasaya bakın. Kaç parmak. Bunlar öyle değil mesela. Bunlar da güzel de. Şu yanına parmağımı koyayım bakın. Kaç parmak. Maşallah çok güzel oldu. Bir de buradaki ağaçların kestiğimiz kuru ağaçlar vardı. Burada köklerinde bakın mantar çıktı arkadaşlar. O kadar çok mantar ki işe yarayan bir mantar olsaydı bu şayet hiç böyle olmazdı. Her yerde bu mantardan var. Ve burada benim güzellerim var bakın. Kapya biberlerime bakın. Buradan geçen gün toplamıştım. Bunlar da yine 3 tane kızarmışlar. Şurası dolu kapya biberle. Yazdan sonra, aha kırdım. Birini kırdım galiba. Yazdan sonra delirdiler. Aa, hemen şurada ne gördüm. Bakın. Bismillah. Hadi bismillah. Bunlar da güz bereketi galiba. Bakalım. Harikasınız kızlar. Gelelim seraya. Seradaki biberlerimi bugün olmuşlarını, hani büyüklerini toplamak istiyorum sizinle. Bakın onların güzelliğine ya. Bunlara ne oldu ben anlamadım. Yazın tek tek döküyorlardı. Şimdi bakın bir yerden, bakın bir yerden kaç tane çıkmış. Bir yerden tam 4 tane çıkmış. Şu dördünün kökü bir. Allah'ım ya Rabbim. Ama onlar küçük, onları almayacağım. Şu kızarmışı alacağım. Şu büyüklerinden alacağım. Bakın. Şöyle. Alsam mı onları? Biraz daha büyüse mi onlar? Büyüse gibi geldi ama şunda çok yok.
Severim sizi ben. Çok severim. Annesinin kuzuları bunlar. Sizi çok severim. Ne oldu bilin arkadaşlar. Bence yine imamla denk geldik. Bence yine ezan okunacak şu an. Hemen bakın. Toplayayım. Biraz da ezanı dinleriz. Ezan başlayınca. Oy, kurban olurum size ben. Verene, yaradana, bana layık görene. Bakın şuraya. Bak şu güzelliğe bakın. Maşallah. Çok güzelim ben ya. Çok güzelim ya. Çok güzelim. Evet. Burada da yanmış hayvan gübresi var. Bakın bu yanmış. Artık topraklaşmış. Sebzelerime dokunmaması için yanmış hayvan gübresi kullanıyoruz tabii ki. Şöyle. Çok güzel oldu bu biberler. Çok güzel büyümüşler. Bakın küçüğünü de koparmışım. Ama yanlışlıkla. Şöyle bırakalım. Bakın burada da kapyan var. Serada da vardı bir kök. İki tane de onda olmuş. Şunu da almak istiyorum. Bu kapyayı da aldım. Hatta diğerlerini, kızarmışları da alabilirim dışarıdakilerin şimdi. Niye almadım? Az önce alsaydım keşke. Salatalığa da aldım, onu unuttum. Bakın. Bunu veren sevilmez mi şimdi ya? Bu biberler sevilmez mi? Kurban olunmaz mı? Çok severim. Çok güzelsiniz, çok güzelsiniz. Siz çok güzelsiniz ya. Aa, bak şurada da. Hadi sakın fazla kopma. Küçükleri kopmadan alabildim galiba bu kadar. Hadi yeter. Zaten kaç kök ki. Yeter. Aziz Allah. Celle Celaluhu şefaat ya Resulallah. Bakın buraya tere ekmiştim. Şu alana terelerim bitmiş. Marullarım, ıspanaklarım çok güzel oldular. Dolaşıp şuradan size şimdi ıspanakları göstereceğim. Oraya gidelim.
Baksanıza bu benim diktiğim marullar çok güzel oldular. Bence çok çabuk büyüdüler. Yeşil soğanlarıma bakın. Sera'nın etkisi böyle bir şey işte demek ki. Sera böyle bir şey arkadaşlar. Ektiğinizin diktiğinizin zevkine varıyorsunuz. Ispanaklarım da baksanıza. Bunlar söküldü. Bunlar biraz sonra yenir kadar büyürler. Şöyle toprağa batırayım onu. Şöyle belki tutar. Aralardan sıklarını söker alırım. Yemek yaparım biraz büyüyünce. Şuralara ektiklerim de büyüyüp çıkmaya başlamışlar. Bunlar da sarımsak. Geçen seneki diktiğim sarımsaklar. Benim takipçilerim bilirler, eski takipçilerim. Geçen sene buraya derme çatma bir sera yapmıştım kendime. Altında marullarım, ıspanaklarım, her şeylerim olmuştu. Hatta sarımsaklarım vardı. Onların köklerinden kalmış o sarımsaklarda. Domatesler de kızarmıyor. Kızarmayacaklar galiba. Şuradaki kapyaları da alalım gidelim. Ondan sonra biberlerimi size göstereyim. Şu kızaranları alalım. Bismillah diyerek yurt dışında da benim epeyce bir takipçim var. Bu ezan sesleri onlara gelsin, Şehrul'e gelsin, Birgül'e gelsin, Gurbet Kuşu'na gelsin. Daha ismini bilmediğim birçok vardır eminim ki. Ama o üçünü yakinen tanıma fırsatım oldu. Onlara ve nezdinde diğer bütün gurbetçi arkadaşlarıma gelsin bu ezan sesleri arkadaşlar. Memleketini özleyenlere gelsin, gurbette olanlara gelsin. Şöyle poşet sepetimi almadım bugün. Sizlere göstereyim bulduklarımı. Bakın. Şöyle kızartmalık biberlerim. Kapyalarım, 4 tane kapyam var. 3 tane de şöyle salatalık var. Bu da alışveriş fişi. <laughs> İçinde kalmış. Evet arkadaşlar, yetmez mi? Yarın Kasım'ın 1'i. Bence çok güzel. Hatta madem başladık, şuraya da baksam iyi olurdu. Hiç bakmadım. Dışarıda. Dışarıda da var mı diye. Evet, dışarıda da var. Seradaki gibi güzel değil dışarıdakiler ama. Dışarıdaki acı biberlerim çok güzel ama bu biberlerim Geçti artık. Güzel değiller niyeyse. Bu sene beni çok fazla mutlu etmedi bu dışarıdaki biberler. Ama pırasalara bakın arkadaşlar. Ya çok güzelmiş. Bunun tohumunu kaybetmemem lazım. Bunun tohumunu kesinlikle kaybetmemem lazım. Yokmuş burada biber ya. Sanki şunda var mı? Şöyle bir tane. Bunlar sökülecek artık. İlk fırsatta. Bugün yarın sökmem lazım. Şuradakilerde görüyorum. Bakın. Şuraya marul ekmiştim. Dışarıya. Olursa olur diye olmuşlar. Şu pıtır pıtır görünenlerde ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bundan kereviz tohumu, kereviz tohumu fidesi onlar. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bunlar sivrisinir otu arkadaşlar. Sivrisinir, damarlı ot, sinir otu denen ot. Burada bir kök kerevizim var. Dibinde bir sürü fidesi var. Şunlar çiçek soğanı, çok güzel bir çiçek soğanı. Onları kaybettiğimi düşünüyordum. Onları kaybetmemişim. Şunlar kuzu kulağı. Arkadaşlar bunlar kuzu kulağı otu. Ekşi ekşi. Burada kuzu kulağı deniyor. Ekşi bir ot. Evet ve bunlar da kadife çiçeklerim. Evet arkadaşlar, sevgili dostlar, beni buraya kadar takip ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, takipte kalın, beni yalnız bırakmayın lütfen. Beğenilerinizle, aboneliklerinizle beni desteklerseniz çok memnun olurum. Hepinize mutlu günler diliyorum.